Gürbüz tam bir canavar Tüm sınıf ondan korkar Kapıda görünür görünmez Safan Burak Sana Pardon Ayşe İnstagram Birinci sik eğlencesi Burak tam yerken Gürbüz yanına gel Kapıyı Ayşe Kafayı kullandık ekstrayı <laughs> Ters çevirdi <laughs> Ne oldu? <laughs> Jölesi altta yalıyla Görpü sonra tas çevirdi Biz <laughs> gittiği anda Kek yine